Onunla çalışıyordum. Savunma Bakanlığı'nın altyapı güvenliği konusunda en önemli programcısıydı. 9-11'den sonra kurmay başkanlarına sistemin savunmasız olduğunu söyleyen kişi de oydu. Baştan sona yenilenmesini istiyordu. Onu dinlemediler ama insan dostu değildi.
Öyle mi diyorsun?
Halka gitmeye karar verdiğinde onu çarmıha gerdi.
O arazi yeşil alan olarak ayrılmış. İmara açılması gibi bir şey söz konusu değil.
Yola sıfır arazi. Değerlendirmek lazım. İmara açılır da biz alırsak eğer dinlenme tesisi yapacağız. Benzin istasyonu, restoranlar, mağazalar, koca bir kompleks. Belediyenize çok getirisi olur. Affedersiniz. Alo.
Yolda mısın?
Yok, çoktan geldim.
Aramadın, merak ettim.
Belediyede görüşmelerim vardı. Arayamadım. Şimdi de başkanla beraber yemek yiyoruz.
Müsait değilsin.
Evet.
Tamam, sonra konuşuruz o zaman.
Tamam canım. Otele dönünce ararım.
Bekliyorum.
Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim. Hadi konuşuruz sonra. Hayırlı işler.
Sağ ol canım, öpüyorum.
Ben de.
Sanırım burada ciddi bir sorunumuz var.
Ne? Bir saniye bekle.
Eşim merak etmişti. Neyse biz konumuza dönelim.
O konu kapandı. Söyledim. Kesinlikle imara açılamaz.
Başkansınız. Sizin bir imzanıza bakar.
Benim başkanlığım öncesinde de çok baskılar yapıldı. Başta ben karşı koydum. Hatta o arazi için yapılan rüşvet alışverişini ben ortaya çıkardım.
Ya rüşvet kelimesini kullanmayalım ama bu işin size de çok artısı olacağını bilmenizi isterim.
Bunu hiç duymamış olayım. Ben buraya halkın güveniyle geldim. Çoluğumun çocuğumun adını lekelemem.
Kaç çocuğunuz var?
İki oğlum var. Biri lisede, biri Ankara'da siyasal bilgiler okuyor.
Maşallah. Benim de bir oğlum var. Ama küçük daha. 2 yaşında.
Allah bağışlasın.
Çok afacan. Ateş gibi bir şey. Aa, durun size resmini göstereyim.
Hı hı.
Aa, hay Allah. Bunlar da karışmış buraya. Bu sizsiniz ama yanınızdakini tanıyamadım. Bakın burada daha net çıkmışsınız. Bu otel nerede? Abant'ta mı?
Ahlaksız herif.
Üzgünüm, oğlanın resmini bu sefer yanıma almamışım. Ama bunları görmek isteyeceğinizi bilseydim diğerlerini de getirirdim. Sizin fotoğraflarınızdan oluşan koca bir albüm var elimizde.
Allah'ın cezaları.
Sırf albüm değil üstelik. Görüntüler de var.
Ben bu pis oyunlara gelmem.
Arazi imarı açıp da bize satarsanız bu skandalı örtbas ederiz. Yok eğer direnirseniz hem başkanlıktan olursunuz hem de partiden ihraç edilirsiniz ki bu da önümüzdeki dönem seçim listelerinde yer alamayacaksınız demek olur. Hem siyasi hem ticari hem de aile hayatınız biter.
O kadar kolay değil.
Bence de. Bırakın seçmenlerle partilileri, oğullarınıza nasıl açıklarsınız bu durumu hiç bilemiyorum. Sizi bu kadar zorlamak istemezdim ama beni mecbur ettiniz. Bu kadar gevezelik yeter ha? Şimdi iş konuşalım.
Yine hesap kitap mı?
Ne yapayım?
Cem'e ne kadar borcum var? Daha doğrusu Necla'ya.
Önemli bir şey değil.
Ne kadar?
Şunu nakit verdi. Malzemelere, çimentocuya, ustalara, artı bir kalemde ödediği senetlerin toplamı.
Sen buna mı önemli değil diyorsun?
Bir kısmını sattığım dairenin peşinatıyla ödeyeceğim. Kolaylanmış olacak ondan.
Bence bu akşam söylediği laftan sonra borçhanende bir kuruş bile olsa çok önemli.
Ödemeyeceğim ya da erteleyelim falan diye bir şey söylemedim ben. Annem işgüzarlık yaptı, işittik lafı. Acısı var. Sinirleri bozuk. Kusuruna bakılmaz diyemiyorum maalesef. Çünkü bu çok ağır oldu.
Takma kafana. Allah kuvvet versin, öde bir an önce.
Öyle yapacağım. Geçen ilk fırsatta kapatacağım ona olan borcumu.
Telefonu sessize mi aldın?
Yo.
O kadın bir daha aramadı demek.
Abla mesaj geldi sana.
Ha, Nazlı'dandır.
Getireyim mi telefonunu?
Yok, bakarım ben.
Canım.
Ne haber?
Otele geldim, bir sesini duyayım dedim. Yemekte doğru dürüst konuşamadık.
Olsun. Nasıl gitti?
İyi. Başkanla yemek yedim.
Öyle mi? Hı.
Tabii ya. Arazinin imara açılması ile ilgili bazı pürüzler vardı ama hallettim.
Bu kadar çabuk mu?
Ön çalışmalar daha önce yapılmıştı zaten. Bana dosyayı teslim etmişlerdi önceden. Ben en presentable adam olarak ikna konuşmasını yaptım.
Aferin sana.
Sen nasılsın hayatım?
İyi, evdeyim. Abimle Ayşe var.
Annenler orada hala.
Evet. Daha ne kadar kalacaksın orada?
Yarın başkanla bir iki işim daha var. Pazartesi ön izinler alınır herhalde. İzin almadan dönemem.
Anladım.
Dönünce güzel bir kutlama yaparız baş başa, ha?
Bizimkiler dönüyor eve. Nasıl çıkarım bilemiyorum.
Olsun, bir çaresine bakarız. Bu arada bir şeye ihtiyacın var mı?
Son verdiğin duruyor hala. Yok.
Seni özledim.
Şimdi biri gelecek.
Kapatma hemen.